Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili İkizler Burcu'nun kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili dostlarım. Evet, şu şekilde göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar. Evet dostlarım, böyle bir yüreğiniz kabarmış ve tekrardan oturmuş diyebilirim. Yani bir yürek kabarıklığınız olmuş. Sanki böyle bir sorun yaşamışsınız ama bu da e, hallolmuş diyebilirim ama bir yüreğiniz kabarmış. Evet, ikili ilişkilerde sanki böyle bir kopma noktasına geldiğiniz bir dönem yaşamışsınız. E, sanki böyle bir ayrılık süreci, bir bilmiyorum karşılıklı böyle anlaşamadığınız bazı konular E, sanki sizinle de ilgili diyebilir, diyemeyebilirim. Yani başkalarıyla ilgili sanki böyle e, ikili bir ilişkinin kavgası değil de çevredeki insanların yüzünden olan bir kavga gibi. Yani sizin birebir bir şeyiniz yok ama çevredeki artık sözler mi, laflar mı ya da e, üçüncü şahıslar mı bilmiyorum ama bunlarla ilgili böyle bir tartışma ve bir ayrılık noktasına gelinmiş. Onu söyleyeyim, İnşallah bir toparlama e, yaşarsınız. Evet, bakın burada bir kadın var. Elinde bir terazi var. Bir şeyleri sanki böyle ölçüp biçip tartıyor. Yani burada sanki eksisiyle artısıyla, yani hayatın ona sunduğu şeylerden artık yorulmuş gibi. Yani burada her şeyi ölçüp biçip tartarak hareket etmek zorunda gibi. Yani e, hayatında olan sanki bir dengesizlikle uğraşıyor gibi diyebilirim. Ama hemen üst tarafında da kalp var. Sanki böyle kalbi, yüreği yorulmuş. Yani böyle aşk acısıyla mı ilgili artık bilemiyorum. Yani olan gündemdeki işte maddiyattır, çocuktur, böyle şeyler de olabilir ya da iş ortamıyla ilgili de olabilir. Bir şeyler çok fazla e, dengesiz gidiyor ve onu yormuş artık. Yani burada bir şeyleri oturtmaya, bir şeyleri dengelemeye çalışıyor diyebilirim. Evet, e, burada bakın sanki böyle aile gibi olmuş insanlar var ama böyle karşı karşıya gelinmiş bir e, yani böyle akraba ilişkisi, aile ilişkisi var gibi. Ama burada hmm, sanki karşı karşıya gelinip sanki maddiyatla mı maneviyatla mı ilgili bu akrabalar arası bir konuşma olacak. Sanki daha önce kaçılan bazı sorunlar gündeme gelecek. Hani böyle oturulacak diyebilirim. Konuşulacak. Evet, cübbeli, cübbeli birisi var arkadaşlar. Artık bir boşanma davası mı yoksa bir mahkemeniz mi ya da böyle devlet kapısıyla olan bir işiniz mi hallolacak bilmiyorum ama Cübbe bana onu gösterir ya da bu sizsinizdir. İşte bilmiyorum, yolunda gitmeyen bazı şeyler vardır. Atamanız, tayininiz ya da maddiyatla ilgili, maaşınızla ilgili bu sorunların çözüleceğini söyleyebilirim. Ama eğer ki böyle devlet kapısıyla falan da bir işiniz varsa sanki bu işiniz hızlanacak. Uzun süredir böyle bir ikilemde kalmış gibisiniz. Evet, şurada bakın küçük bir kertenkele var arkadaşlar. Yani burada sanki senin hanene, yuvana böyle nifak sokmaya çalışan birisi var. Yani burada bir lafla, bir sözle, yani böyle senden ona laf götürüyor, ondan sana laf götürüyor. Yani böyle belki bozulmayacak işler bozulabilir. Yani böyle olmayacak laflar, sözler hiç olmadığı, yani istemediğiniz bir şekle gelebilir. Aradaki böyle gidip gelen sözlerle demek ki bugünlerde biraz söylemlerimize dikkat edeceğiz. Öyle herkese güvenmeyeceğiz kendimiz gibi. Bir ağzınızdan bir laf çıkar, onu tutamazsınız ama sonrasında geri dönüşü olmaz. Onun için sessiz kalmak bazı zamanlarda iyidir sevgili arkadaşlarım. Evet, sanki burada böyle köklü bir ticaret, köklü bir e, bir şey var. Sanki yıllar önce kurulmuş bir şey gibi. Artık bir ticaretle mi uğraşıyorsunuz? Bir dükkanınız mı var bilmiyorum ya da köklü bir aileyle ilgili. Yani burada bir maddiyatla ilgili köklü bir değişim olacak arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Belki de böyle bir devir işiniz olabilir, imza işiniz olabilir. Belki de bir ortaklık işiniz olabilir. Burada sanki o şekilde bir şeyler olacak. Yani bir imza atılacak, köklü bir değişim olacak ya da olan bu köklü şeyin daha büyük dallanıp budaklanıp genişlediğini görebilirsiniz. Evet, e, burada bakın uzun süre önce sanki eski bir hayata hoşça kal demişsin. El sallıyorsun arkana. Ama e, yani önün sanki o günden sonra böyle önünde sürekli bir barikatlar gibi olmuş. Yani burada e, yeni bir hayata geçmişsin ama maddiyatla ilgili sıkışıklıktan dolayı sanki o geçtiğin hayatı özlüyor gibisin. Yani şu andaki sakin hayatını, sakin ortamını e, alışamamış gibisin, onu söyleyeyim. Böyle bir durgunluk içinde böyle bir sıkıntı var gibi. Evet, burada da bir özlem, sanki böyle aileye, çocuklara, arkana doğru bir özlem var. Hani bir yuva özlemi olabilir, özlediklerin olabilir ama arkaya doğru böyle bir özlemli bir bakış var. Sanki böyle unutamadıkların ya da keşke şimdi orada olsaydım dediğin, yanımda olsalardı dediğin belki bir şey vardır. Geçmişe böyle bir özlemim var diyebilirim. Evet, burada güzel bir köprün var. Şöyle resmen böyle e, bir köprün var.
Bir aşamayı, maddiyatla ilgili bir sorun çözecek. Çünkü köprü ilişkide de bir sorun çözmedir, maddiyatta da bir sorun çözmedir. Sanki bugünlerde uzun zamandır gündeme gelmeyen bazı olaylar, bazı projeler tekrar gündeme gelecek ve senin önün, yolun açılacak. Yani bu köprü bazı işlerde sana vesile olacak ya da köprü olacak insanları da temsil eder. Yani bazı şeylerin artık E, temelini atmışsın diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, bakın burada bir yere doğru eğilmişsiniz, sanki seyrediyorsunuz. Biraz vakti geçsin, hani bazı şeyler durulsun der gibisiniz. Yani burada kenara çekilmişsiniz, olayların içinde olmak istemiyorsunuz, bazı şeylerden geri çekilmişsiniz ama seyrediyorsunuz. Yani e, sessiz kalarak, ama sizin bu sessizliğinizi bakın çevrenizdeki insanlar küslük olarak anlayabilirler. Sen bunu onlara ifade etmelisin. Yoksa daha sonrasında bak başın ağrıyabilir. Sanki senden uzaklaşan bir kalp var gibi burada. Yani burada zaten kendi içinde pişmanlıkları olan bir kalp gibi ama senin bu sessizliğini yanlış anlayabilir, istenmediğini anlayabilir ya da onunla olan ilişkinde, ortamında pişman olduğunu düşünebilir ve bak bir adımı geri duruyor, bir adımı geri çekiliyor. Sonra hani sen biraz sakin kalayım derken olan huzurundan, yuvandan, sevdiğinden olabilirsin. Çünkü kendini ifade etmen gerekiyor. Kendini ifade etmediğin sürece bu sessizliği yanlış anlayan çevrendeki insanlar olabilir. Bak bu aşk hayatın içinde, iş hayatın içinde böyledir. Yani sonrasında bak yalnız kalırsın, arkasını dönüp gider insanlar. Bunu bir, buna bir çözüm bulmalısın. Evet, burada da bir kolye var arkadaşlar. Bir hediye alma, bir hediye verme, sanki böyle kolye. Ama kolye takıyı, evliliği, bekar insanlar için e, mutluluğu da ifade eden bir şeydir kolye sevgili dostlarım. Yani buradaki kolye bana bunu da ifade eder arkadaşlarım. Evet, yolunuz, iziniz açık. Biraz maddi sıkışıklığınızı gördüm. Ama bununla da ilgili sorunlar çözülecek. Bir de bir araba, bir araba işiniz hallolacak arkadaşlar. Bir araba var. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.